Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla ve geri döndüğümün duyurusuyla karşı karşıyayız. Bugün arkadaşlar YouTube'a geri dönüyorum. Bildiğiniz gibi bir aydır, bir buçuk aydır falan video gelmiyordu. Çünkü yeni bilgisayarıma geçiyordum ve şu anda yeni bilgisayarımdayım. Yeni bilgisayarımın özellikleri, FPS değerleriyle falan bir ilgili video çekeceğim zaten ama çok kısa bir söyleyeyim. Ryzen 5 5600X işlemci ve 3060 Ti ekran kartı var, biliyorum. Güzel, şu an bir de fiyatlar uçtu, iyi ki yani bilgisayar önceden aldım, monitörü, klavyeyi falan bu zamanlarda aldım. Arkadaşlar geri döndüm ve birkaç duyurum var size. Şöyle bir Skywars'ımıza da girelim bir kişilik. Şimdi öncelikle bildiğiniz gibi yeni bilgisayara geçtim. Artık diğer oyunları da kaldırıyor bilgisayarım. Farklı oyunların videoları gelecek arkadaşlar. Ve video sıklığıyla ilgili bir şey söyleyeyim. Yani artıp düşebilir. O çok umurumda değil. <laughs> Öylesine çekiyorum zaten videoyu. Para kazanma falan çık değil zaten. Reklam çıkmıyor videolarda, biliyorsunuz. Şöyle bir o kapandı bende. Para kazansam daha çok çekerim, yalan değil.
Niye amolu?
<laughs> Farklı oyunların videoları gelecek arkadaşlar. Mesela Bannerlord serisi yapacağım. PES gelebilir, Analık falan ya da Witcher 3 gibi gibi hikaye oyunları da gelebilir. Yayın belki açarım internetimi değiştirdiğimde. İnternet değiştirmeye çalışıyorum zaten şu aralar. Hop kanka, ne yapıyorsun? Bir de bu bilgisayar texture pack yok galiba. Evet, seni aldım, bir ölüyor. Lan GP basacaktım, yumurtaya bastım. Evet arkadaşlar, bir süre girmeyince böyle tabii sakarlıklar yapabiliyorum. Bir süredir Minecraft oynamıyorum çünkü. Bir süredir diyorum da. Ya ara sıra giriyorum şeyde. Yeni bilgisayarda ara sıra. Selam kanka. Sen bayağı güçlüsün. Set falan. Hayırlı olsun. Hayırlı arkam güzel güzel, gel. Gel gel. Gel kanka, şöyle gel. Ağırlayalım seni be. Git hocam, git hocam, git hocam. Tamam, kaçtık. Arkamda biri var mı? Ne yapıyorsunuz siz? Aldım mı lan o adamı? Ölmüş biri. Öl. Tamam, aldık. Güzel, mis gibi. 1 vs 1. O hiç olmadı kanka. Gelme gelme gelme. Oy. Yaptım lan. Kanka gelme bir, gelme ya. Arkamdasın değil mi? Evet. Gayet de arkamda yani, mis gibi. Şöyle gidelim. Takıldık. Öleceğiz. Öleceğiz. Evet. Öl. Evet abi. Hayırlı olsun ölümümüz.
Yapma yapma. Yapma evladım ya. Yapma, bırak. Oo! Ya oha şerefsiz ya. Ayıptır ya. Ya 3 kilim var, birinciyim ama yapılmaz ki bu. Yemeğim de yoktu ki. Ah, neyse arkadaşlar, bu bir ellik bir video olsun. Zaten bu duyuru videosuydu. Daha güzel videolar gelecek tabii ki de. Görüşürüz. Bay bay.
Herçi dile singê te da yara min.